ByNoGame.com'dan Zula Altın nasıl alınır? Öncelikle bynogame.com'a üye girişi yapın. Hesap bilgilerinizi girerek devam edin. Popüler oyunlar kısmından Zula'yı seçerek devam edin. Zula altına tıklayın. Satın almak istediğiniz altın miktarını seçin. Satın ala tıklayın. Oyun içerisindeki nickinizi girerek devam edin. Siparişlerinize gidin. Size verdiğimiz kodları ve şifreyi kopyalayın. Zula oyununun resmi web sitesine gidin. Hesabınıza giriş yapın. E-pin yükleye tıklayın. Size vermiş olduğumuz koddaki gibi 4 adet pin, 1 adet şifreyi girerek yüklemeyi tamamlayın. Zula altın yüklemeniz tamamlandı. Keyifli oyunlar dileriz.